Merhabalar arkadaşlar. Mavi Yeşil Restoran'dan çekiyorum. Karadeniz coştu. Biz geldik geleli. Hava yağmurlu şansımıza. Burası da kardeşlerimin restorantı. Mavi Yeşil Restoran. Şu anda dışarıda. İçerisi var. O tarafta müşteriler var. O da Erva. Erva. <laughs> Merhaba de bakayım Erva. Erva merhaba de. Erva da anca daha kendine geldi 2 gündür yorgunluktan. Üst tarafta da kapalı bir alan var. Orası da düğün salonu gibi kullanıyorlar. Şurada kapalı yine bir deniz kenarında yer var. Bu da buranın köpeği. Bekçisi. Güzel bir yer. Gerçekten. Şu tarafta Çatalzeytin. O taraf Kastamonu'yla Sinop'u bağlayan, şu burun Kastamonu'yla Sinop'u bağlayan bir burun. Burası Sinop'un ilçesi, orası da Kastamonu ilçesi. Biz orada 6-7 sene falan kalmıştık. Çatalzeytin de çok güzel bir yer. Burası gibi zaten sahil kenarında. Hafta sonu olduğu için bugün bayağı bir yoğun geçmiş burası. Yol kenarı ama güzel bir yer. Burası kapalı bir alan. Orada da yine bir var. Şu anda bile yağmur yağıyor. İşte böyle. Orada bir park alanı var. Burada pansiyonlar falan çok. Gerçi geçen sene pansiyon işletiyorlar da bu sene işletmiyorlar. Yetişemiyorlar çünkü. Şurada nişan. Burada olan arkadaşlar varsa nişan kına yapıyorlar. Şu üst katını güzel ayarladılar. Çok güzel oldu. Oraya ayrıyetten bir çekeceğim. Şu anda yağmur yağıyor. Orası da mutfağı buranın. Burası çocuk parkı. Şöyle geniş bir alanda. Gerçekten güzel. Hizmet de güzel. Kendi kardeşlerim yeri demiyorum. Gerçekten güzel müşteriler var. Dışarıdan bile gelenler var. Sinop'tan bile. Hayırlı akşamlar diyelim. Uğur, el salla. <laughs> Bu da kar soruması. <laughs> Islandık, ıslandık.
Akşam gidiyoruz, atalım dedik. Erva, hadi hayırlı akşamlar de bakalım. Biz manzarayı size hayırlı akşamlar diyelim madem. Mavi mavi yeşil restoran olmuş burası.